Arkadaşlar bugün de sıralamalı savaş bölümü için size gerekli olan bütün bilgileri elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Önemli yerlere değineceğim. Dikkat etmeniz gereken kısımlardan bahsedeceğim. Bu şekilde bitirdikten sonra videoyu da yavaştan kapatacağız. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bu bölüm yeni bir bölüm diyebiliriz. Daha çok etkinlik olarak gelen bölüm. Oyunda sabit bir bölüm değil. E, oyunun belli başlı vakitlerinde gelecek ve aşağı yukarı dört gün kadar süresi oluyor. Şu an ben bu videoyu çekerken etkinliğin bitmesine üç gün beş saat varmış. E, bu videoyu yüklediğim zaman ne kadar kalır bilmiyorum artık, e, ona da bakacağım. Arkadaşlar sağda da dikkat ettiyseniz e, sağ altta bilgilerim kısmı var ve ben şu anda bir milyon sekiz yüz on dört bin gibi bir e, puan yapmışım ve ilk bir yüzde bir nokta on yedilik kesimdeymişim. Buradan baktığımız zaman da ödüllere, bu arada sıralamaya göre arkadaşlar kristal alıyorsunuz. Ben iki yüz elli kristal alacakmışım e, görünüşe göre. Şimdi benim sıralamam bir nokta on yedi ama burada sıfır, yüzde sıfır ile yüzde bir arası yazıyor. E, ben yüzde biri geçmişim. Bu nasıl oluyor? Arkadaşlar ikinci kısma dikkat ettiyseniz yüzde iki ile yüzde on diyor. Yani burada muhtemelen bunu yanlış yazmışlar. yüzde sıfır ile yüzde iki arası e, olması lazım. Yani ilk yüzde ikilik dilime girerseniz burada, burada e, iki yüz elli kristal kadar alabilecek misiniz? Ki ben de onu alacağım gibi görünüyor. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, ben bu skoru şöyle bir gelişimle yaptım. Tabii bu e, ilk önce Punisher karakterini bulmam lazım. Şöyle favorilere de kaydedeyim. Arkadaşlar karakterde P V P gelişimi var. Yani bir e, P V P C T P'si takmışım. Fetih C T P. Aynı zamanda karakterde herhangi bir Odin Urusu da yok ve karakter kategori dört falan da değil. Şu an gelemem. E, seksen seviye bir karakterle oynadım. Yani bu şekilde o skoru attım. Yani eğer ki bu karakterde sizin P V E gelişi, e, aynen P V E gelişimi varsa ve üstüne bir de kategori dörde falan bastıysanız çok daha yüksek skorlar atacaksınız. Ama hani benimki gibi bir gelişim verdiyseniz bile e, en kötü gene bir bir milyonu geçersiniz diye tahmin ediyorum. E, sadece dikkat etmeniz gereken yerler var. Onlara dikkat ederseniz gayet güzel skorlar atabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir hızlıca ödüllerinden bahsedelim. Ondan sonra size bölüm hakkında gerekli bilgileri vereceğim. Şöyle ödüller kısmına baktığımız zaman zaten ilk sıralama ödülleri var. Bundan az önce de bahsettim. İşte rütbe bir üç bin beş yüz kristal alıyor falan filan diye gidiyor. E, gayet güzel kristal veriyor denilebilir. Yani en kötü arkadaşlar e, berbat oynasanız bile ya da karakteri kasmadıysanız bile en kötü ihtimalle kırk kristal alabiliyorsunuz. Bu da ayrı e, güzel bir yanı diyebilirim. Şimdi sizin illaki bu kostüme ihtiyacınız yok arkadaşlar bu bölümde oynayabilmeniz için. Yani en azından ben o şekilde biliyorum. Bu kostüm şart değil sanırsam.
Yani bu kostümün şart olmaması lazım. Ama arkadaşlar ben bu arada size şunu da tavsiye ediyorum. Eğer ki bu bölümde oynayacaksanız karakterin kostümünü almadıysanız bile en kötü bu karakteri seksen seviyeye kasmaya çalışın. Ve bu kostüm elinizde yoksa da elinizde olan son kostümle girmeye çalışın. Mesela elinizde diyelim ki şu kostüm vardır. Mesela bu kostümle girmeye çalışın. Ya da şu vardır, şununla girmeye çalışın. Yani kostümsüz haliyle çok kullanmaya çalışmayın. Pek fazla skor atamazsınız. Yani elinizdeki son kostümle girmeye gayret gösterin. Eğer ki bu kostümleri de nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar, bunların da ayrı ayrı videoları zaten kanalımda olması lazım. Oradan girip bakabilirsiniz Punisher videolarına. Ben bu kostüm hakkında da bu arada size bilgi vereceğim, rotasyonu hakkında falan, ama ilk önce moddan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra karaktere geçeriz. Bu karakterin P V E videosu yoktu kanalda, o sebepten açıklayacağım. Aslında olsaydı hiç girmezdim buna da. P V P videosunu çekmiştik sadece. O sebepten rotasyonu falan size gösterirsem güzel olur. Arkadaşlar ilk aşamada girdiğim zaman oynamayacağım. Sadece size dikkat etmeniz gereken yerleri göstereceğim. İkinci aşamada yani tekrardan girdiğimiz zaman e, size o, o kısımda göstereceğim hani e, oynanışını. E, siz de o şekilde hani bir yolu izleyip skor atabilirsiniz. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bir buçuk milyon skor yaptığınız zaman bütün ödülleri toplayabiliyorsunuz. Bayağı da bir ödül var. Ben bu e, iki sandığı henüz bu arada açmadım. Onu da hatta sizle beraber seçebilirim. Çünkü bu seçici kategori, kategori dört malzemesi. Buradan işte şu üçünden birini seçebiliyorsunuz. Ben genellikle Fatih'in ruhunda problem yaşadığım için tabii ki bunu seçeceğim. Ama sizde hangisi eksikse ona yönelmeniz daha mantıklı olur. Evet. Şimdi dönelim buraya girelim. Arkadaşlar buradaki ödüller de bu şekilde bu arada. Ee, ondan da bahsettik. Bir de sıralamaya girerseniz sıralama ödülü alıyorsunuz kristal olarak. Ee, ki o da bayağı güzel oluyor. Bir de arkadaşlar bu bölüm hakkında vermem gereken bir diğer bilgi de şu. Şurada da yazıyor zaten. Ne diyor? Sıralamalı savaşlar sırasında hesap etkileri uygulanmaz. Hesap etkileri demiş. Çizgi roman kartı, kart koleksiyonu, ajan bilgisi, şu ajan seviyesi bölümü onu kastediyor. Kılıç onlusu, shield arşivi, takım koleksiyonu, amblem koleksiyonu, ittifak seviyesi etkisi. Yani arkadaşlar hiçbir şeyden hemen hemen yararlanamıyorsunuz. Yani şu kartlar burada işlemiyor. Daha sonra şu ajan seviyesindeki etkileriniz işlemiyor. Ondan sonra ne bileyim başka ne vardı? Kılıç onlusu işlemiyor. İşte amblemler gene işlemiyor. Hiçbiri işlemiyor. Sadece karakterin kendi gelişimi işinize yarıyor. O yüzden karaktere az buçuk bir gelişim vermeniz gerekiyor. Şimdi bir başlayalım şöyle. Ben de size dikkat etmeniz gereken birkaç bir şeyden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar oynarken dikkat edeceksiniz. Ben saldırmayacağım zaten. Ee, daha çok o dinozorun saldırmasını bekleyeceğim. Şimdi şöyle biraz bekleyeceğiz. Ha, şurada birinci yeteneği kullanıyorum.
Arkadaşlar benim hemen yan tarafımda bir tane küre çıktı. O küreyi almanız gerekiyor. O küre sizin hasarınızı artırıyor. Bunu sadece bu dinozoru sersemlettikten sonra alabiliyorsunuz ve sersemletmek için de e, bir yetenek kullanmanız. Evet, şurada mesela bağırdı ya. Şu saldırıdan mutlaka kaçınmanız lazım. Kaçınmazsanız sersemliyorsunuz. Hatta onu da size göstersem mi ya? Onu şöyle yapalım arkadaşlar. Onu size göstersem daha mantıklı olur. Bir tekrar başlayalım. Bakın şurada bir başlasın. Şurada birinci yeteneği kullandım. Bakın sağımda bir küre çıktı. Otomatik kendi aldı yakınında olduğu için. Ee, o küreleri mutlaka topluyorsunuz. Şimdi şöyle devam etsin. Birazdan kükreyecek. Kükredikten sonra saldırısını yap. Evet. Kükredi ya. Arkadaşlar bakın bu saldırıya hedef olacağım. Sersemledim ya, artık yeteneği istesem de kullanamam. Ve şu anda da vakti geçti zaten. Şu an kullansam bile bir işe yaramıyor. Bakın etrafta küre falan çıkmadı. Yani o, o mor saldırılardan mutlaka kaçmanız lazım maksimum skor için. Şimdi tekrar dönelim ve o saldırılardan kaçarak bir de oynayalım. Siz de küreleri görmüş olursunuz. Şimdi şöyle başladı. Birinci yeteneği istiyor benden. Birinci yeteneği uyguladım. Sağımda küre çıktı. Onu zaten karakter yakında olduğu için kendisi aldı. Şöyle dolanacağım. Saldırmıyorum çünkü dediğim gibi ilk aşamada sadece size bunu göstermek istiyorum. Bir kere o küre çıktı değil mi? Toplamda dört kere çıkması lazım. Oynadıkça göreceksiniz. Evet, bir kere daha kükredi. Burada şu mordan kaçmam lazım. Mor alandan. Şu anda da ikinci yeteneği uyguluyorum. Evet, bir küre daha çıktı yukarıda ama gene otomatik aldı. Şansa denk geldi. Ee, hemen yanında çıktığı için. Yani bu yeteneği uyguladıktan sonra o küreye koşup ilk yapmanız gereken o küreyi almak. Birazdan tekrardan kükreyecek. Bu, bu arada iki kere kükredi şu ana kadar. Evet, bir kere daha kükredi. Şimdi gene bir mor saldırı yapacak. Bundan kaçıyorum. Bu çok önemli. Sonra birinci yeteneği uyguluyorum. Bakın arkada küre çıktı. Gördünüz mü sarı? Şimdi onu alacağım. Artı elli bin puan daha verdi. Aynı zamanda verdiğiniz hasar da biraz artırıyor gibi bir şey oluyor. Oradan da puan alıyorsunuz ekstra. Onu da söyleyeyim. Gene kaçıyorum. Şu ana kadar üç kere kükredi. Ben dört diye hatırlıyorum. Evet, şurada bir kere daha kükredi. Evet, şurada iki, ikinci yeteneği uyguladım. Kaçırdım mı? Ha, yetişemedim arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Onu da bu arada kısa sürede uygulamanız gerekiyor o yeteneği. Yetişemediğim için küreyi kaçırdım. Ee, <laughs> yani orada biraz hızlı olmanız lazım. Gene kaçıyorum. Herhalde bir kere daha kükreyecek. Toplamda beş kere mi kükrüyordu? Evet, beş kere kükrüyormuş. Gene mor kısımdan kaçtım. Bekliyorum, bekliyorum. Birinci yeteneği uyguluyorum. Evet, bakın küre çıktı arkada, görüyor musunuz mu? Onu tekrardan aldım ve gene bana puan geldi. Gene biraz dolanıyorum. Bundan sonra zaten bir daha kükremeyecek herhalde. Demek ki toplamda beş kere kükrüyormuş. Ben dört diye hatırlıyordum da yanlış hatırlıyormuşum.
Yani en baştakini de sayarsak beş oluyor. Şimdi arkadaşlar size bir de oynanışını göstereyim. Karakterin zaten rotasyonundan da en sonunda yetenek ön izleme kısmında bahsedeceğim. O yüzden oraya da girmiyorum. Şimdi bir gir diyelim. Bu sefer arkadaşlar biraz dikkatimi vererek oynayacağım. Umarım hatalı oynamam. Evet, karakterde dediğim gibi P V P gelişimi var. O yüzden çok istediğim kadar da hasar veremiyorum ama olduğu kadar. Şimdi burada tekrar kükreyecek. Acele etmiyorum. Kükredi. Saldırısını yapacak. Mor kısımdan kaçtım. Hemen gidip ikinci yeteneği uygulamam lazım. Güzel. Küre çıktı. Arkadan almam gerekiyor. Bırak artık. Heh. Güzel. Evet, şurada artık kaçmam gerekiyor. Acil acil çabuk. Güzel. Şurada hemen ikinci yeteneği uygulamam gerekiyor ve küreyi de aldım. Güzel. Evet, şurada yedi yüz bine doğru gidiyoruz. Birazdan tekrardan kükreyecek. Ondan sonra mor saldırıdan mutlaka kaçmam gerekiyor. Evet, şurada mor saldırıdan kaçtım. Hemen birinci yeteneği uygulamam lazım. Güzel, küre çıktı. Küreyi alacağım ve devam. Evet, şurada bir kere daha kategori üç yeteneğimi uygulayacağım. Her an kükreyebilir tekrardan. Evet, gene kükredi. Kaçıyorum. Güzel, küreyi almam gerekiyor. Aldım. Evet, bu sefer geçen seferkinden daha az skor attım. Niye bilmiyorum ama. Yani arkadaşlar mantığı anladınız bence. Bu sefer bir milyon üç yüz altmış iki bin iki gibi, e, bin gibi bir skor attım. Şeylerden birini kaçırmış olabilirim. Kürelerden birini. O sebepten böyle olmuş olabilir. Emin değilim. Yani dikkat etmedim ama muhtemelen kaçırmışımdır. Ee, yani arkadaşlar iki milyona yakın bir skor atmışım. Muhtemelen biraz zorlasam herhalde iki milyonu geçerim. Ona da artık daha sonra bakacağım. Yani e, mantığı bu şekilde arkadaşlar. İşte karakteri de dediğim gibi elinizden geldiğince iyi bir gelişim vermeniz gerekiyor. Bu şekilde oynayarak kristalde kazanabilirsiniz. Şimdi benim karakterin bir gelişiminden bahsedeyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kostümü destansı. Dediğim gibi eğer ki elinizde bu kostüm yoksa şunu, şu yoksa şunu da kullanabilirsiniz. Ee, bunlar da gene az buçuk işinizi görür. Ama tabii elinizde bu olursa daha iyi.
Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz üzere ben P V P gelişimi verdim bu karakteri ve değiştirmeyi de düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yani bunu mesela çıkaracağım, bir ton kristal vereceğim. Oradan kazanacağım kristal ne kadar olacak falan filan çok değmiyor yani hesapladığım zaman. O yüzden bunu çıkarmayı düşünmüyorum. Ee, ama tabii siz eğer ki P V E gelişimi verdiyseniz daha yüksek skor atmanız e, olası. Daha sonrasında üç yıldız artefaktı varmış. I S O sekizleri fullmüş. Kızgın Halkın gücü getirmişim. İşte türünü beşe kadar basmışım. Yeteneklerden son üçü full, ilk ikisi altıncı seviyeymiş. Karakter ekipmanı kısmında da gördüğünüz üzere hiç Odin Urus yok. Çifter saldırı, çifter Y P var. Biraz P V P'lik bir gelişim ve detay kısmında gerekli P V E özellikleri full. Yani bu şekilde kullanıyorsunuz. Peki bu karakterin bu kostümü nasıl kullanılıyor? Rotasyonu nasıl olmalı? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bilmeniz gereken ilk şey bu karakterin iptal edilebilen tek yeteneğinin beşinci yetenek olduğu. Yani siz dördüncü yeteneği de iptal edip kullanamıyorsunuz. Üçüncü yeteneği de iptal edip kullanamıyorsunuz. Altıncı yeteneği de iptal edip kullanamıyorsunuz. O yüzden yapmanız gereken şey şu. İlk aşamada kategori üç yeteneği dolu değilken, yani altıncı yeteneği dolu değilken şöyle beşi havaya bomba atmasını bekliyorsunuz. Şurada göstereyim, bakın saldırı devam ediyor. Evet. Yani beşte havaya bomba atmasını bekleyeceksiniz. Sonra diğer yetenekleri normal bir şekilde uygulayacaksınız. beşte havaya bomba attı. Daha sonra üç ile devam ediyorum. Biraz sıktı. Sonra şey yapıyorum. üçüncü yeteneğe geçiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. altıncı yeteneğe geldiğiniz zaman da şöyle beşte gene havaya bomba atıyorsunuz. Şöyle şöyle üçü de katabilirsiniz. Fark etmiyor. Daha sonra altı ile bu şekilde bitiriyorsunuz. altının bitmesini bekleyin. Güzel hasar veriyor. Yani bu şekilde skorunuzu atabilirsiniz. Yani bu şekilde bir rotasyonu var diyebilirim arkadaşlar. Ee, yani başka bir kostüm kullanacaksanız artık onu da ona göre bir rotasyonla e, bitireceksiniz. Bunların da herhalde kanalda videosu, şunun kesin var da şunu net hatırlamıyorum. Ama ikisinin de kanalda videosu olması lazım. Eğer onları kullanacaksanız da bakabilirsiniz. Yani elinizde bu arada bunlar da olmayabilir belki. Hani daha yeni başlayan bir oyuncuysunuz, oyuncusunuzdur. Ee, bunların bu kostümlerden herhalde bir ikisi altınla satılıyor. O altınla satılan kostümlerden e, alıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Yani kostümlü kullanmaya çalışın, onu demeye çalışıyorum. Yani mümkünse seksen seviyeye basın. Mümkün değilse de artık basabildiğiniz kadar basıp o şekilde kullanabilirsiniz. Sanırsam bahsedeceğim herhalde farklı bir şey kalmadı. Yanlış mıyım? Yani arkadaşlar şunu da söyleyebilirim son olarak. İşte e, bu etkinlik bittikten sonra bir sonraki sefer işte hangi karakteri güncelleme geliyorsa bu sefer sıralamalı savaş bölümünde o yer alıyor. Tabi sıralamalı savaş etkinliği tekrardan gelirse o aşamada. E, o şekilde hani karakteri kullanarak, yani karakterden karaktere değişiyor işte. Mesela şu anda bu karakter var. Daha sonra atıyorum mesela ne gelecek? Crescent gelecek ya da ne bileyim ileride mesela Sharon Rogers güncelleme alacak. O gelecek. E, ona göre kullanacaksınız ve o şekilde O şekilde puan yapıp hem sıralamaya gireceksiniz hem de e, şuradaki puan ödüllerini alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, e, yani herhalde bahsetmediğim bir şey kalmadı ama eğer ki aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden gelince cevaplamaya çalışırım müsait oldukça. Onu da söylemiş olayım. Siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.